Ya dedim ki şunun acık küçüğünü alayım dedim ya. Yola neyi sığmıyor Allah Allah bir bak ya.
Ses gelsin.
Uzak diye bir yer, imkansız diye bir şey yoktur. Herkes cesareti kadar renk katar hayatına. Dil herkeste var, yüreği olanlar yaşar bu hayatı.
Sokakları adım adım aradım, bir tane adam bulamadım.
Bak şu dünyanın türlü türlü haline. Hiç kimseler çare bulmaz ölüme. Kimse ben kralım, ben padişahım, ben imparatorum. Sakın, sakın o sevdaya kapılmayın. Sakın. 3 defa ikaz ederim. Eğer ki ölürsem gözüm de böyle baykuş gözü gibi açık kalır.
Yani niye başımıza bunlar geldi anlayamadım. Victor Hugo bizim şu yaşadıklarımızı görseydi Sefiller yerine buna da şükür adlı romanı yazdı.
Şarkılar eskir de, sözler eskir de, bir sen eskimezsin benim gönlümde. Ne aşk ne sevdalar kaldı geride, bir sen eskimezsin, bir sen.